Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Mitya'nın My Love tütününü deneyeceğiz.
Aynen arkadaşlar.
Ümitliyiz bu tütünden.
Çok ümitliyiz arkadaşlar. Biz önceden kutusunu vesaire falan açtık. İçi premium tütün.
İnşallah beğendiğiniz güzel bir video olur arkadaşlar. O zaman hızlıca doluma geçelim. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Beğenirseniz like'larınızı bekliyoruz. Yorumlar kısmında da düşüncelerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar şurada yazıyor işte bu tütün Yeni Zelanda için üretilmiştir vesaire falan. Bilmiyorum, şurada barkodu falan da var gördüğünüz gibi. Gerçekten biz bunu önceden açmıştık dediğim gibi.
Kutusu çok güzel.
Kokusu vesaire de çok hoş.
Evet.
Benim aklıma takılan şey biraz üst kısımlarda şerbet oranı biraz az. Belki aşağılarda iyidir.
İnşallah beğeniriz. Bakalım. Nasıl tütünün şerbeti olarak?
Aslında altlara doğru gelince biraz daha iyi arkadaşlar. Bunu biz Samseris artı Lotus bir de Mr. EDS'de deniyoruz.
Tütünün rengi bu arada kahverengi. Dal var mı içinde, dal çöp falan?
Şu anlık yok yani. Gelmedi, rast gelmedi.
Şerbet oranı aslında fena değil.
Aynen. Şu altlara doğru biraz harmanladığın zaman kesiliyor.
Kesim olarak da gayet yani normalin altında bir kesim. İnce yapraklı bir kesim. Zaten yani böyle paketlemelerde çoğunlukla kesim öyle oluyor. Biz şey falan da denemiştik.
Balye falan.
Evet, Bali'de falan da öyleydi. Biraz fazla doldurduk. Güzel bir içim olsun bize.
Aynen. Şuraları bir ayarlayalım.
Burada Aryen yazıyor ama arkadaşlar bu Mitya'nınmış. Mitya Aryen. Aynı geçiyor herhalde. Onu fazla araştırmadık.
Aynen ya, çünkü internette de zaten YouTube'da herhalde bunun bir tane videosunu çeken vardı. Ya bir ya iki, öyle bir şey olması lazım.
Evet. Bu tütünün bir videosunu çeken vardı zaten. Biz de bakalım ikinci oluyoruz.
Aynen. Yani ben aslında böyle hiç kimsenin çekmediği videoları çekmeyi daha çok seviyorum.
En azından
Hani kimse denememiş oluyor yani, ben öyle çekmeyi daha çok seviyorum. Hani YouTube'da bizim videomuz tek oluyor vesaire falan.
evet. Dolum bu arada arkadaş yaptı güzel bir şekilde.
Yavaş yavaş. Şuraları da alalım.
Kömürlerden bahsedersek arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi Coco Pearls kömüre geçtik.
Aynen, yeni aldık onu da bir deneyelim dedik.
Biraz da evet ilk kullanıyoruz şu an, bakacağız videoda da.
İlk başta Kefo Gold aldık, ondan sonra By Mia, ondan sonra onenation, şimdi de Coco Pearls.
Şimdi Coco Pearls'ı bir deneyelim dedik.
Bakalım hangisi daha güzel.
Evet, şu an yanımızda Köz Hoca, videoda gözükmüyordur büyük ihtimal.
Eğer isterseniz Coco Pearls'la One Nation'ın karşılaştırma videosunu çekebiliriz arkadaşlar.
Evet. Çift nargile güzel bir video olur arkadaşlar.
Aynen. Şu son dokunuşları da yapayım, size göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lüle dolumu gerçekten çok iyi yaptım. Yani tütünün rengi de premium.
Şerbet oranından biraz bahseder misin bize?
Yani şu anda şerbet oranı ilk başta üst kısımlarda çok azdı. Sonra işte hani harmanladım, aşağı doğru falan karıştırdım.
Onu bir alabilir miyim? Paketlemesini gösterelim arkadaşlara. Şurada Aryen logoları var arkadaşlar. Yani belli oluyor mu bilmiyorum, büyük ihtimal.
Evet, sonra kapatırız onu.
Tütü şöyle yani şerbet oranı olarak falan güzel jelatinlemişler. Onu da beğendim ben gerçekten, paketlemesi güzel. Ya bundan yaklaşık bir 2 veya 3 kafa çıkar bize. 50 gram.
Ya aslında biz Samsarist'te denediğimiz için Samsaris biraz daha geniş olduğu için toprakları biraz farklı.
Evet, biz biraz daha bir fazla koyuyoruz bir de.
Aynen.
Lüle dolumuz bitti arkadaşlar. Kömürlerimiz olmak üzere. O halde içimde görüşmek üzere.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Daha kömürlerimizi yeni koyduk. Yaklaşık bir 30 saniye ya da bir dakika olmuştur arkadaşlar.
Evet.
Biz biraz tütün hakkında konuşalım. İlk başta arkadaşlar tütünün kutulamasıydı, işte poşetlenmesiydi vesaire falan çok kaliteli ve çok iyi.
Şerbeti ne fazla ne azdı.
Aynı orta derece, hani çok eksik de değil, çok fazla da değil. Hani yaprak kıyımı vesaire olsun, yani içinde ne yalan söyleyeyim, yani lüleyi doldurun ya.
Evet.
Çıksa çıksa bir ya da iki tane dal çıktı arkadaşlar. Yani tütünü çok beğendim. Biraz da kömürden bahsedelim. Gerçekten arkadaşlar yani bu kömürü çok kullanan var. Hani pişme süresi vesaire falan olsun, yani kutulaması çok hoş arkadaşlar. Ya bakın şöyle vesaire falan açılıyor. Burada Coco Pearls yazılı sticker çıkıyor. Hani havalı poşeti var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vesaire falan.
Evet.
Gerçekten çok hoş. Şöyle hemen kapatalım. Ya da neyse boşver, videodan sonra kapatırız onu. <laughs> Gerçekten yani aynen.
Kutulamasını çok beğendik biz. Bakalım içimde güzel olacak mı?
Yaklaşık bir 2 dakika, 2,5 dakika olmuştur.
Lotusumuz çok soğuktu. Biraz zor açım olabilir bizim için. Isınması uzun sürebilir yani.
Aynen. Bir de arkadaşlar artık hani bunu da söyleyelim, yeni videolarımız hep artık burada gelecek. Arka planımız hep böyle olacak. Belki ilerleyen zamanlarda siyah arka planı arkamıza alabiliriz ya da sen söyle.
Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Siyah bir bez var bizde aslında. Bez derken yani kumaş tarzı bir şey var.
Kumaş diyelim.
Şu arkaya asarız ama yani tam böyle simsiyah olmaz arkası. Beyazlıklar illa gözükür, cam falan gözükebilir.
Aynen.
Ama dumanın daha net olması için güzel olabilir. İsterseniz öyle yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, o zaman ben bir yavaş yavaş bir açalım bakalım.
İnşallah güzel bir içim olur ya. Umudumuz çok bu tütünden. Bakalım inşallah beğeniriz.
Yalnız arkadaşlar gerçekten hani buz tadı vesaire falan çok net geliyor, böyle çok çekince ferahlık vesaire falan veriyor. İlk iki çekimde hani duman performansı olarak bence gayet iyi, bu kadar beklememize rağmen.
Sizde büyük ihtimal belli olmamıştır ama buradan belli oluyor. Normalde hiç duman çıkmaz ilk çekimde ama şimdi biraz daha iyi.
Ya zaten ilk çekişlerde zaten öyle fazla tat gelmiyor. Nargileniz açıldıktan sonra tat yoğunlukta gelmeye başlıyor.
İstersen biraz da sen tadına bak. <laughs> O kadar bekledin yani, heyecanlanmışsındır. Evet arkadaşlar, hani böyle çilek, buz tadı vesaire falan çok net geliyor. Şu anda sanki şu gırtlağımın şurasına buz koymuşsunuz, çok ferahlık verdi. Arkadaşlar ben tütünü çok beğendim. Kömür de çok güzeldi yani. Onenation mı bu mu derseniz onun karşılaştırma videosunu çekeceğiz zaten. Ya bence biraz daha pişme süresi olsun. Hemen nargile şerbetleme ısınması süresi olsun. Bence Coca-Cola daha iyi bence.
Bunun detaylı videosunu zaten çekeceğiz arkadaşlar.
Yani yakın çekimde vesaire falan.
Ama yani şimdi daha içmedik, tam size bir şey söyleyemeyiz. Ama paketlemesi olarak şey olarak tabii ki de Coco Pearls'ı biz daha çok beğendik.
Yani kutu içeriği çok güzel arkadaşlar. Yani yapmışlar yani adamlar, özenmişler yani. Biraz açalım nargilemizi. Duman performansına bakalım.
Size şöyle diyebilirim. Ice tadı yani şeyin ferahlığı olsun falan biraz daha baskın geliyor şimdilik.
Ya belki bazı arkadaşlar bilmiyordur ice'dir. Biz ona buz diyelim direkt lan.
Ya buz diyelim, aynısı zaten ice buz yani İngilizcesi. Gerçekten güzel. Yanında bir tat daha geliyor. Aromasında kavun, çilek falan vardı değil mi bunun? Karpuz değil de böyle çileğe daha çok benzer bir tadı var yani.
Ya şöyle hani şöyle hani sakızlar olur hani karpuzlu, çilekli, kavunlu, karışık falan.
Ya o tarz kokusu öyle.
Onun tadını geliyor aynen. Buz onun tadı veya.
Kokusu daha doğrusu çilekli sakıza daha çok benziyor.
Aynen.
Ama yani Ice'ın ferahlığı falan beğendik biz. Bakalım. Belki erkendir konuşmak için, tadı azalabilir. Yani şeyi azalabilir Ice'ı falan ama bakalım bir içelim.
Yalnız arkadaşlar gerçekten bunu içtiğiniz zaman yanına buzlu marpuç gerektirmiyor bence. Ya çok serinlik veriyor yani, fazla çekemiyorsunuz yani.
Bu şimdi demek erken mi, belki yani buzu azalır ama bunu yani arkadaşlar yazın gerçekten içilir bu.
Olabilir çünkü hani biz Lady Killer vesaire falan denediğimizde de ilk başta mentol tadı geliyordu. Sonra azalıyordu, diğer meyveleri geçiyordu.
Bakalım bir içelim, azalmazsa eğer yani.
Ama bunun azalmayacağını zannediyorum. Çünkü hani biz normalde 5-6 çekimden sonra tadı yavaş yavaş kaybediyordu. Bunun hala da aynı.
Evet. O kadar keskin bir aroması da şeyi yok yani.
Yok hani öksürtmeydi, hani mide bulandırıcı falan hiçbir şey yok.
Evet.
Sadece ferahlığı çok hoşuma gitti benim. Hani tam bir yazın böyle içilecek bir tütün.
Yazının güzel bir tütünü olabilir, yazın içersiniz arkadaşlar. Kışın da içilir, fark etmez. Biz şu an kışın içiyoruz yani.
<laughs> Hasta olmaktansa yani.
Yani ikisi de içilir yani, sıkıntı yok. Normalde buzlu marpuç alacaktık. Videoları böyle buzlu da çekecektik de bu zamanlar işte kışın hem zor yani.
Aynen. Bir de biz internette falan görmüştük. Bir iki tane kişi yazmış hani kışın buzlu kullandığım için hasta olmuştum diye.
Ya bazılarının böyle boğazlarını falan kötü yapmış buzlu.
Aynen. Hani biz de dedim hani şimdi malum kış ayındayız. Onun yerine işte farklı farklı şeyler gösterelim dedik. Şimdilik buz almadık arkadaşlar.
Biraz daha böyle yaza doğru buzu alacağımızı düşünüyorum ben.
Tahminime göre yani buzlu marpuç benimkine belki olmayabilir.
Evet, büyük ihtimal seninkine olmayacak zaten. Benim takımda kullanırız buzluyu.
Seninki takım olur.
Benim takımda böyle daha çok işte Love 66'dır, Lady Killer'dır güzel gidiyor. Lady Killer bunda içince o kadar tat gelmemişti açıkçası.
Aynen arkadaşlar, biz bunda işimiz hani Lady o kadar yoğun gelmemişti. Arkadaşım mavi takımda işimize gelmişti.
Ama ya Aryen'i benim takımda istek acaba nasıl olur? Hiç denemedik. Belki benim takımda da deneriz onu video dışında.
Olabilir. Belki karşılaştırmada Adnan'ın nargilesini Aryen deneyebiliriz.
Evet. Karşılaştırma videosunda aklımızda One Nation'la karşılaştırmasını yapacağız. One Nation'da şurada duruyor zaten, görüyorsunuzdur. Kefo Gold almayı düşünüyoruz aslında bundan sonra. Onu da bir deneyeceğiz. En son hangisini çok beğendiysek ondan devam edeceğiz.
Zaten One Nation'ın içinde 6-7 tane falan kaldı. Maya'dan kalmadı zannedersem.
Maya'dan evet kalmadı. Maya bitti.
En son o kömürlerin hepsini kıyaslama videosu çekeceğiz. Hangisi daha iyi pişiyor, hangisi falan daha iyi.
Evet, o da var aklımızda. Bütün kömürleri bir kıyaslama videosu çekeceğiz. Yani en iyi kömürü seçeceğiz diyebiliriz aralarında.
Şu anda burası sıcak ama gerçekten içtiğim halde donuyorum yani.
Şu an bir titreme geldi yani bize. Duman güzel açıkçası.
Ya sanki dediğim gibi burama sanki buz küpü koymuşsunuz gibi, gerçekten ferahlığı olsun, her şeyi çok iyi. Duman da buradan çok net gözüküyor. Yani çok kaliteli duman da çıkıyor yani. Yalnız arkadaşlar bunu söylemek istiyorum. Hani ilk başta çekerken buz tadı geliyor. Hani üfleyince diğer aromalar geliyor. Hani nasıl bir şey yani bilmiyorum.
Evet, genizde hafiften bir tat bırakıyor açıkçası.
Aynen.
Üflerken karpuzla çilek yoğunlukta geliyor. Kavun fazla ama.
Ya gerçekten çok hoş yani. Bunu da favorilerimize ekledim yani ben. Ben çok beğendim. Sen beğendin mi onu bilmiyorum.
İnşallah tadı kaybolmaz. Bir içelim. O zaman asıl düşüncelerimizi söyleyelim.
Bir nargilemiz de tam açılsın.
Belki konuşmak için erken şimdi.
Yani şimdi biraz ilk başta ya nargilemiz de tam açılsın.
Duman gözüküyor mudur acaba ama duman gerçekten güzel.
Yani duman çok iyi çıkıyor. Yani ben buradan çok net görebiliyorum. Belki siz oradan göremiyor olabilirsiniz ama bence çok güzel çıkıyor yani.
Evet. Karpuz tadı da geliyor bu arada.
Aynen, yavaş yavaş zaten diğer meyveler geliyor ama buz hiç eksilmedi yani.
Buz biraz daha ağırlıkta geliyor. Çekerken hafiften karpuz tadı gelmeye başladı bu arada.
Aynen, yavaş yavaş gelir o zaten ya.
Üflerken de karpuzlu sakızlar olur ya.
Yani Vividen'de atıyorum başka şey yani.
Evet, onun tadında bir şeyi geliyor. Bakalım.
Yani yorum onu bilmiyorum.
Çok güzel.
Bence var ya çok beğendim.
Beğendik evet.
Yani bunu bilmiyorum piyasada bulabilir misiniz? Orası biraz ayrı da.
Biraz tedariği bunun zor olabilir.
Aynen.
Arkadaş da bir düşüncelerini söylesin. Ice gerçekten şu an yani nefesimi açtı diyebilirim bu buz şeyi. İnşallah hasta etmez bizi. Güzel ya. Tadını şeyini beğendim ben. Aroması da güzel gerçekten. Kabında böyle çilek. Biz ilk başta aromasına baktık, dedik herhalde bu Love 66 gibi bir şeydir. Yani aroması benziyor.
Ya çünkü içeriğinde Love 66'ya çok benziyor aynen.
Evet. Beğendik biz ya. Güzel. Evet.
Yani gerçekten çok hoş yani ya.
Bazıları yorumlarda yazıyor öyle bir içiyorsunuz ki işte canımız çekiyor falan. Öyle mi gözüküyoruz acaba bilmiyorum ama.
Ama gerçekten hani atıyorum hani içmediğin zaman böyle mesela alttan içerken üflediği zaman kokusu da geliyor yani. O karpuzlu işte kavunlu vesaire falan çok net geliyor.
Ya bunu beğendik, size öneririz arkadaşlar. Yani deneyebilirsiniz. Tütünün biraz paketlemesine bakalım. Bu tütün bandrollü mü değil mi bilmiyorum ama büyük ihtimal bandrollü değil. Çünkü araştırdığımda barkod falan var ama araştırdığımda bandrollü yazmıyordu.
Barkod falan var da yani.
Zaten Mitya'nın tütünü Aryen yazıyor ama aynı herhalde ikisi de. Biz bir arkadaşlar o zaman bir 5-10 dakika içelim. Son düşüncelerimizi size öyle söyleyelim.
Arkadaşlar yaklaşık 10-15 dakika içtik. Son dumanları gösterelim. Tatları, düşüncelerimizi söyleyelim. Yavaş yavaş videoyu kapatalım.
Bu arada Lotus'u bir ara indirdik de bir o zaman kömürlere baktık. Kömürlerde küçülme yok diyebilirim. Ya tozlanma da yok arkadaşlar hiçbir şekilde. Hala ilk böyle makineden çıkardığımız gibi diyebiliriz.
Zaten bunun Coco Pearls'ın açıklamasında 2 saate...
1,5-2 saat gideri var yani bu kömürün.
Aynen.
Biz beğendik. Bu da Hindistan cevizi kabuğundan yapılıyormuş. Öyle yazıyordu. Dumanda bir şey yok. Son düşüncelerimi ben de bir söyleyeyim tütün hakkında. Sen son düşüncelerimi söyle.
Arkadaşlar ice tadı azaldı ama etkisini arada gösteriyor. Çilekle kavun daha yoğun gelmeye başladı.
Evet, bu arada kavun tadı çok olmasa da geliyor. Yoğunlukta çilek geliyor. Karpuzda çilek yani bir geliyor. Biz anlamıyoruz onu ama çilek daha baskın geliyor.
Zaten biz bu tütünü de mavi kefoda deneyeceğiz. Bak onda bakalım hani tadı nasıl olacak.
Tütün kömür karşılaştırmasında benim Kefo'da deneyeceğiz onu.
Aynen. Ya ben öneririm ya, kömür olsun, tütün olsun, gerçekten çok hoş ve çok beğendim.
Coco Pearls'ın zaten çok seveni var, beğeneni var.
Aynen, zaten şöyle büyük YouTube kanallarında işte nargile kanallarında da genellikle bunu kullanıyorlar. Bizim gittiğimiz kafelerde falan da bunu kullanıyorlar.
Ben de son düşüncelerimi söyleyeyim. Ice azaldı açıkçası. İlk baştaki gibi yok.
Ama hala etkisini çok gösteriyor yani.
Evet, nefes böyle şey yaparken ferahlatıyor seni ama azaldı yani. Çilek, karpuz güzel bir şekilde geliyor. Yanma falan yok yani. Biz yaklaşık bir yarım saattir içiyoruz videoda. O kadar olmuştur. Biz aralarda kestik sonuçta.
Aynen.
Beğendik yani arkadaşlar, size de öneririz kullanmanızı. Bu videoda bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Açıklamalar kısmında Instagram adresimiz var. Onu oradan bize ulaşabilirsiniz. Tüm soru ve görüşlerinizi oradan bize iletebilirsiniz.
Normal hani ufak çaplı soruları YouTube'dan yazdığın zaman aynen, alttan bakıyor.
Açıklama yorumlar kısmına yazarsanız arkadaşlar oradan
Kafkas Nargile'nin de Instagram sayfasına ben bakıyorum. Hani öyle takım alma olsun işte kömürlerde ziyade vesaire falan olsun. Orada her şeyi yazarsanız ben cevaplarım.
Ya asıl sorularınızı oradan bize iletin arkadaşlar.
Aynen.
Oradan daha çok yardımcı olabiliriz size daha iyi şekilde. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
I never loved like this. Push come to shove, would you shove like this? Lost in my heart, that's a deep abyss. Thinking about the signs that I probably missed. I never loved like this. Push come to shove, would you shove like this? Lost in my heart, that's a deep abyss.